Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Google Play parası kazanılır? İlk olarak arkadaşlar Google ödüllü anketler. Yani bu arkadaşlar pek kazandırmıyor yani. Şanslıysanız yani. Ben bunu 2 yıldan beri yükledim. 2 yıldır yüklü ama hala bir anket bile gelmedi arkadaşlar. Öyle bir şey. Geçelim. Redeem Free Redeem Code. Yani bu uygulama arkadaşlar ikincisi, yani biraz kısa olacak. Şimdi arkadaşlar burada taktiği anlatayım size. İlk önce arkadaşlar Daily Login diye daha ben bir saat önce yükledim bunu arkadaşlar. Ve tam tamına 30 yaptım. Yani siz kolayca yapabilirsiniz ama reklam. Evet arkadaşlar, böyle para kazanabiliyorsunuz kolay. Yani şöyle sonradan da eğer 1000 tane yaptıysanız, tabii ben 1000 yapamadım, 30 falan yapabildim. Yaptıysanız arkadaşlar burada kodunuzu alabiliyorsunuz. Deneyeceğim, eğer olmazsa diyeceğim ki arkadaşlar bunu denemeyi falan diyeceğim. Buradan da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Video ready şu anda çöktü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Diğeri ise arkadaşlar dosya yöneticisinden bulunur. Evet arkadaşlar. Bakiye kazan APK, bunu indirdim arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. YouTube'da buldum, indirdim ben de. Ama pek işe yarayacağını ben sanmıyorum onun. Yani Google ödüllü anketlerden farkı yok gibi gibi olabiliyor bazen de, ben ya da çalıştıramadığım için. Yani çalıştırsam arkadaşlar pek bir şey olacağını sanmıyorum diye bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, videonun sonu 2 dakikalık bir şeymiş arkadaşlar. Arkadaşlar bonus size göstereceğim. Bonus. Bonus arkadaşlar. Şuradan. Buradan yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bundan yapabilirsiniz. Ben yüklemedim. Evet, promo kodlarını olabiliyor ama şey bazen olmuyor arkadaşlar. Play kod yani bunu da pek emin değilim, o yüzden göstermedim sırada. Bonus olarak olsun diye dedim. Yani böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.